Arkadaşlar merhaba. Necmi Baba geldi. Şu karavanlar, bu benim karavanım, bu arkadaşımın karavanı. Şuralarda da karavanlar var. Manavgat'a geldik arkadaşlar. Herkes iyi günler. Şöyle karavanlar var. Arkadaşlar burası çok güzel bir yer. Banklar var. Oturup kahvaltı, yemek yemek için. Yeşillik. Ben şurayı çok sevdim. Şurada Manavgat çayı var arkadaşlar. Harika bir tekneler var burada. Buradan denize dökülüyormuş burası. Hatta benim arkadaş şu anda balık tutuyor. Şuranın güzelliğine bakın arkadaşlar ya. Harika tekneler var şöyle. Şöyle tekneler. Şurada köprü var. Şöyle aşağılara doğru tekneler. Şurada tuvaletler var. Çocuk oyun parkları var. Arkadaşlar çok güzel geldiğimiz yer. Bakalım burada biraz da burada dururuz. Sonra buradan bir başka yere. Ama ben burayı çok sevdim. Çok güzel ya. Şu çayın güzelliğine bakın arkadaşlar. Harika bir yer ya. Gerçekten. Muharrem bir selam ver bakayım arkadaşlara. Merhaba de.
Merhaba.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Harika bir yer. Marketler karşımızda. Bu tarafta da var. Sizi şöyle götüreyim. Şurada ileride tekneler daha fazla. Ya Antalya'nın birçok yeri böyle arkadaşlar. Çok güzel, çok temiz. Gerçekten güzel bakıyorlar bunlara. Burası seriye göre biraz daha ılık. Bugün biraz esiyor gerçi ama normalde orası daha soğuktu. Bugün saat 11 gibi çıktık oradan. Şöyle arkadaşlar. Çok güzel. Şurada da karavanlar var. Şöyle karavanlar, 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 karavanlar. Şöyle. Ben en çok bu çaya bayıldım. Suyu ne güzel, berrak. Çok güzel balıklar varmış burada. Biraz önce bir arkadaş etti, tutmuş olduğu balığı gösterdi. Kefal var. 1 kiloluk kefal tutmuş. Dün harika burası.
Burası galiba Fener. İşte arkadaşlar, şöyle sizi geldiğim yeri gösterdim. Videosunu çektim, paylaştım sizleri de görmeniz için. Her gittiğim yerin videosunu çekip atıyorum zaten. Şuralara bak arkadaşlar, harika ya. Şöyle görüyorsunuz değil mi? Çok güzel. Çok güzel bir yer. Tertemiz. Sakin sayılır. Tabii bizim Serik'te olduğumuz yer kadar sakin değil. Orası biraz daha dışarıdaydı. Serik'ten dışarıdaydı. Boğazkent'te. Burası biraz çarşı içi. Ama çok güzel. Evet arkadaşlar. Necmi Baba Antalya Manavgat'ta. Burada olan arkadaşlarım varsa yazabilirler. Gelip onlara çay ısmarlayabilirim. Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Akşam canlı yayında görüşürüz. Saat 9'da canlı yayını bekliyorum arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.